Merhaba arkadaşlar. Bugün e, Erangel haritasında School bölgesinde e, lojmanların oraya atlıyoruz. Yanımda e, Fury Wanted ve mister Engineer var. Onlar laptop'tan oynuyor. Ben telefondan oynuyorum. Bakalım nasıl olacak. Evet. Vazgeçilmez pompalımız. Ayak sesi alıyorum ama sizinkidir herhalde.
Misafirimiz var.
Bot olabilir. Benim burada. Başlatma.
Marked a location.
Okulda adam var abi.
Daha çanta bulamadım ya.
Bayıldı abi.
Helal.
Ne yapıyoruz? Karşılıyoruz mu?
Gerek yok, bekleyelim.
Yok. Rushlıyorum ben.
Öyleyse yanına geliyorum ben de.
Bomba.
Buralar lootlanmamış ama sanki.
Buranın internet biraz sıkıntılı gibi.
Ocaktan çatışma çıkıyordu.
Adam- Adamlar e, karşı binadalar, işaret at.
Siz misiniz?
Marked a location.
Oraya ne ara gittiniz?
Bayıldı abi bir tanesi.
Dürbünüm yok ya.
Red zone'a dikkat edin, girmeyin.
Abi bas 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 abi, iki baygın. Abi geliyor musunuz?
Arkanızdayım.
Adam pencereden bakıyor, dikkatli ol. Önündeki evde biri var.
Abi
Geldim. Geldim.
öldürdüm abi bir tanesini, direkt bitirdim. Bayıltıp şey kaldırmış, direkt bitirdim.
Arkamızda da yersin.
Yapma bunu işte ya.
Gösterme gösterme geliyorum. Yanımda mı adam?
Yanımdaydı. Burak'a vuracaktı. Burak'a sıkmasın diye daldım. Adamı göremedim ya.
Aldın bunu.
Burak evin içindekini aldın mı?
Bayıldım abi.
Bayıldım ben de.
Ha, tamam öyleyse.
Bir kişi miydi?
Bir kişiydi herhalde.
Tamam, bir kişi miydi?
E şimdi sen nane yemedin mi?
Abi hiçbir şey ya. Evin içindeler bak abi.
Gösterme.
Marked a location.
Dışarıda bakıyor, şu bak. Geçiyor yol karşısına.
Şimdi bir scope olmadığı için biraz yaklaşmam gerekiyor.
Bende de üç x var abi.
Hala o evdeler değil mi?
Yok. Diğer eve
Şu eve
Watch out!
geçtiler.
geçti. Bir kişi geçti diye gördüm ama.
İkisi de orada. Ha, bak bir daha geçiyor ya.
Burak karşıya geçeyim mi ne diyor?
O farklı ekipler birbirlerine girdiler abi.
Gel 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 gel. Koş koş koş. Bu kargaşada biz de basalım.
Şey canım. Canımı basıyorum, canımı basıyorum.
İşte cesaret, işte feraset.
Basıyorum. Abi ben burada açıktayım, görüyorum adamı.
Tamam. Bekliyorum.
Abi bayağı vurdum ya, evin içine girdiler abi, çok açıktayız yani, kötü yerim.
Watch out!
Benim çok kötü. Gelemem yani karşıya, çok zor şu anda. İşaret attım, evdeler abi.
Watch out!
üç dört kişi var orada.
Benim adım bomba, soyadım ölüm lan.
Evde
Hadi ya. Neyse sağlık olsun. Sendeyiz Burak. Burak kanımı yerde bırakma.
Abi M S çok zor abi.
Sen yaparsın o neyse ben biliyorum. İnsanlık da kalmamış ya. Hemen vurur vurmaz hemen bitiriyorlar ya.
Öyle abi. Öyle yapıyor. Abi ben şu çatıdan şu
Bak basıyorlar.
Geldiler.
çatıdan abi şu an yapacağım çok az şey var. Yapma.
Olmadı. Arabayı alıp gidiyorlar.
Arabayı aldılar.
Abi buldular.
Oldular. Arkasından hemen atla. Sağlık olsun diyelim. Başka bir videomuzda görüşmek üzere.
M S. Nasıl?